Herkese selamlar. Yeniden Tayland'dayım. Evet, bu sefer Pattaya'ya geldim. Çünkü daha önce burayı bir ziyaret etmiştim birkaç günlüğüne ve çok hoşuma gitmişti. Dedim ki ben burada güzel içerikler üretirim. O yüzden Pattaya'ya geldim. Gerçekten burası çok güzel. Biraz off sezondayız. Yani sezon bitti gibi ve etraf biraz daha boş. Ama bir yandan bunun artı, artıları da var. Bunlardan da bahsedeceğim size. Ama gelin önce şu an nerede oturuyorum, ne yapıyorum, nasıl gidiyor günlerim, bunlardan bahsedeyim. Bakın şöyle kocaman bir plajı var Pattaya'nın. Ben de şu an bu plajda oturuyorum. Burada bir şezlong kiraladım. Bir şezlong kiralamanın bedeli yüz baht. Yani neredeyse yüz on T L. Ya işin üzücü kısmı şu. Ben yaklaşık bir, bir ay önce falan buradaydım. Ve bir ay önce, bir buçuk ay önce özür dilerim. T L baht karşısında, yani geçtiğimiz şu bir buçuk ayda toplamda yüzde on değer kaybetmiş. Yani ben, e, yüz bahtı, yüz bahta doksan, doksan dört T L alırken, pardon yüz T L'ye doksan dört baht alırken şimdi seksen dört baht alıyorum. Böyle bir üzücü bir durum var. Yani bir buçuk ay önce ben burada harcadığım on bin T L'yi şimdi işte on bir bin T L gibi bir rakam harcamam gerekiyor gibi düşünebilirsiniz. Şu an kafadan uyduruyorum tabii ki. Şimdi, e, neden burası? Çünkü burada içerik üretilebilecek çok şey var. İkincisi, herkes, yani ben Bangkok'tayken, e, Amerikalı bir arkadaşım vardı Nari diye. Nari ailesiyle birlikte buraya gelmişti ve şey, beni çok davet etti. Ben de dedim ki gelemem. <laughs> Çünkü buradaki oteli bir parasını ödedim ve bir ay Bangkok'ta kalmayı planlıyorum. O yüzden gelemem. Ama bir dahakine söz gideceğim demiştim. Hatta, e, Tokyo'ya geçmeden önce, yani buradan Japonya'ya geçmeden önce böyle bir üç gün falan burada kaldım. Onun da hikayesi, burada birisiyle tanışmıştım. Dedim ki ya zaten üç günüm var. Gideyim şöyle bir Pattaya'yı göreyim. Hem de yeni insanlarla tanışmış olurum. Öyle o şekilde buraya bir gelmiştim. Şöyle bir iki gece üç gün burada kaldım. Ve dedim ki evet, buraya geri gelinir. Hatta daha Japonya'ya giderken Tayland'a geri döneceğimi planlıyordum. Yoksa normalde bir işte Vietnam tarafına falan geçme planlarım vardı ama Eylül-Ekim gibi oraya geçerim dedim. Tam mevsiminde geçerim, daha güzel içerikler üretirim. O yüzden böyle Pattaya'ya gelmeye karar verdim. Gelelim insanlarına. İnsanları sıcakkanlılar. Kesinlikle çok sıcakkanlılar. Zaten hepsi işinde gücündeler. Sempatik insanlar. Ellerinden geldiğince İngilizceyi de öğrenmişler zaten. Zaten Taylandlı insanlar gerçekten hani dışı açık insanlar. Sohbet seven insanlar. Biraz ben bu açıdan Türklere çok benzetiyorum yani. Gerçekten dışı çok açıklar. İngilizce bilmemelerine rağmen daha da çok açıklar. Şimdi Türkiye'de Hani yabancı bir insanla Türkler böyle sürekli konuşmaya çalışmaz. Yani çalışmayız İngilizcemiz yoksa. Ben de Türkiye'deyken çekiniyordum yani. Ama burada gerçekten çabalıyorlar. <laughs> Yani anlamasalar da inatla çeviriyle falan şey yapıyorlar yani. Hiç kasmıyorlar yani. Tabii bunun nedeni ne? Burası bir tatil yeri. Tabii ki de Türkiye'de de tatil yerlerinde ya da turistik mekanlarda kesinlikle biz de hani dışı açıklığın son noktasıyız diyebiliriz. Gelelim yemek bölümüne. Burada yine Bangkok'taki gibi, Bangkok videolarımı izleyenler bilirler. Burada da sokak lezzetleri bayağı var. Yine restoranlar var. Yani standart, standart ilerliyor her şey. Sokak, sokak lezzetleri yine dışarıda bu işte tavuklardır, balıklardır, pişirilmiş, kızartılmış sosislerdir. Bunları bekletiyorlar. Siz hazır yiyorsunuz. Yememeye özen gösterin arkadaşlar. Anlık pişirilmiş şeyleri yemeye özen gösterin burada ki hasta olmayın. Onun dışında uygun fiyata nasıl yemek yersiniz? Burada şeyler var. İşte A V M'lerin bahçelerinde, A V M'lerin alt katında bazı işte alan X, Y, Z mi ne öyle bir yer var burada. Bazı yerler var böyle şey pazar gibi, hani halk günü gibi böyle açmış herkes tezgahlarını uygun fiyata. Mesela ben öyle bir tane şey yapmıştım. yüz on bahta üç dilim pizza yemiştim. Mis gibi. Bir de bira almıştım yanına. Canlı müzik vardı bir de o gün böyle hani ücretsiz A V M. Abi oturdum, biramı içtim, üç dilim pizzamı yedim, insanlarla sohbet ettim, müziğimi dinledim, kalktım. Yani baktığınız zaman neredeyse iki yüz liraya etkinlik yapmış oluyorsunuz. Hani böyle şeyleri biraz daha takip etmek daha değerli bence. Yine burada çok fazla Türk restoranı var. Ya ilgililer gerçekten. Yani soru sorduğunuz zaman onlar da size yönlendiriyor ama yorgun adamlar. Yani öyle oturayım ben adamlarla saatlerce muhabbet edeyim demeyin. Bu adamlar yorgunlar, meşgul insanlar. Yani ben şimdiye kadar yurt dışında gittiğim Türk restoranları içerisinde, Türk mekanları içerisinde en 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 çok sevdiğim zaten Tokyo'daki Asuk-, Asakusabashi e, durağının oradaki Saray Kebap Pub'da aslında. Orada zaten işte canım dostum Mert orada, e, Mesut abi, Veli abi, herkes orada ve çok eğlenceli insanlarla dolu ve insanlar ne kadar yorgun olsalar da siz de gerçekten aileden biriymişsiniz gibi ilgileniyor. Ama diğer her yer böyle değil. Mesela Bangkok'taki Kapadokya da öyle. Biliyorsunuz on-, orayla alakalı bir video ürettim. Çünkü gerçekten çok ilgili insanlar. Yani ben oraya yemek yemeye gittim. Sohbetimizi, muhabbetimizi ettik. Bize hani yardıma ihtiyacımız var mı diye sordular. Orada kendilerinin kapsül otelleri var. Orayla alakalı bilgiler verdiler bize. yirmi dakika vakit ayırdılar sırf bana. Yani sırf etrafı göstermek için ki adam yoğun yani. Adam oranın müdürü. Yani bu gerçekten çok değerli. Ama yani ben dediğim gibi Tayland'da şimdiye kadar bir tek Bangkok'ta e, Kapadokya restoran, bir de Tokyo'da Asakusabashi'de e, Saray Kebap ve Pub. Yani gerçekten bu ikisi dışında ben gördüğüm gibi Türk restoranına gidiyorum. Ya bir şey yiyorum, işte ne bileyim Maraş dondurması görüyorum, gidiyorum selam veriyorum. Abi nasılsın, ne yapıyorsun? Burada bir tane öyle bir şey aklım, şeyime geldi, başıma geldi. Mesela Walking Street'te bir abiye denk geldim.
Ee, abimiz Maraş dondurması satıyor. Bir gördüm uzaktan, hemen gittim yanına. Bir dondurma istedim. Nasılsın abicim dedim. Abi adamın gözleri doldu. Ya dedi, dört gün oldu buraya geleli dedi. Dört gündür bir kişi bana nasılsın diye sormadı biliyor musun dedi. Senin bunu sorman bana dedi. Ben şu an dedi, çok mutluyum. Bu kadar. Ya o yüzden ya iyi ki de yapıyorum işte bunu. Ben her Türk yeri gördüğüm zaman gidiyorum, bir selam veriyorum. Selamun aleyküm, kolay gelsin falan yapıyorum böyle. Ama zaten enerjiden anlıyorsun ya. Birinin yanına gidiyorsun. Selamun aleyküm, nasılsın, ne yapıyorsun falan. Ya bakıyorsun adam orada şey peşinde, hani döner satmanın peşinde, bir şeylerin peşinde. Diyorsun ki tamam, hani bu sohbet edecek bir adam değil. Dışarıya açık bir adam değil. Ama bazı yerlere gidiyorsunuz, bir selam veriyorsunuz. Oo kardeşim hoş geldin, gel bakayım. Böyle hani böyle ekstra şeyler de oluyor. Yani şeyde mesela e, Sensoji e, tapınağının oradan çıkarken Saray Kebap var hemen. E, orada mesela döner yemiştim. Orada bir içerik üretmiştim. Ve orada mesela işte et döner istedim mesela. Abi ekstra tavuk döner de koymuş. Yarasın kardeşime dedi. Ya bu kadar güzel bir şey. Yani böyle yerlerde yerlerle de karşılaşıyorsunuz. Ama Pattaya tarafında çok böyle, yani burası çok turistik ve çok böyle hani para kazanılabilecek bir yer olduğu için adamlar açıkçası size vakit ayırmak istemiyor. Sizle uğraşmak istemiyor. Sürekli müşteri kovalıyorlar çünkü. Çünkü gitgide mekanları büyüte büyüte ilerledikleri için adamların da masrafları artıyor tabii ki de. O yüzden Pattaya'ya geldim. Böyle bir Türk restoranında oturayım, bir iki sohbet edeyim. Bu biraz zor ya. Zor yani. Var edebilirsiniz ama öyle yani benim en azından diğer karşılaştığım yerler gibi değil diyebilirim size. Peki abi Pattaya nedir? Neden Pattaya? Neden bu kadar çok Pattaya'nın ismini duyuyoruz? Şöyle bir şehir düşünün ve bu şehir tamamen erkekler için yaratılmış olsun. Bayağı en başından beri tamamen erkekler için şekillendirmişler. Yani açık söyleyebilirim, burada yani kadın turist çok göremezsiniz. Burayı kolay kolay ziyaret etmiyorlar. Yani onların merak ettiği çok bir şey yok burada. Gelenler de birkaç günlüğüne geliyor. O da buradaki birkaç tane tapınak için ve birkaç tane hani yeri görmek için. Ama genel olarak bu şehrin dizaynı tamamen erkekler için tasarlanmış. Neden? Çünkü bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bu Vietnam'daki savaşta, Amerika'nın savaşında Amerikan askerleri Bangkok'tan buraya bir buçuk saat, iki saatlik mesafede oradan izin günlerinde buraya geliyorlarmış. Ve burada da zaten altmışlı yıllardan sonra Amerikalı abilerimiz buralarda mekanlar açmaya başlıyorlar. Çünkü bakıyorlar burada sistem güzel. Kum, güneş, her şey var. Bir de burası masajıyla ünlü. Abi diyorlar biz niye buraya gitmiyoruz? Ve burası ya deli gibi turist akınına uğruyor. Yani yirmi yılda, seksenli yıllarda zaten artık böyle turizme tamamen açıldığı dönem. Ama yirmi yılda burası bir anda böyle bir e, turizm cennetine dönüyor. Peki neyle ünlü? Neden erkekler için dizayn edilmiş diyorum. Şimdi adamlar askermiş. Ne istiyor askerler? Alkol almak istiyorlar. E tabi ne, ne yasal aynı zamanda burada? Ot yasal. Yani burada e, kenevir yasal.
E adamlar onu içmek istiyorlar zaten rahat bir biçimde. E, buna ek olarak neye ihtiyaçları var? E, kadınlarla tanışmak istiyorlar. Adamlar askerler neticede ve burada masaj çok ünlü. E, buradaki e, insanların da paraya ihtiyacı var. E ne oluyor? Bir anda burası farklı bir noktaya dönüşmeye başlıyor. E, farklı bir noktaya dönüştüğü zaman da ne oluyor? Tamamen burası e, işte striptiz kulüpleriyle, kumarhaneleriyle, işte e, uyuşturucu kullananlar. Yani burada ne ararsanız var. Ya burası tamamen böyle, nasıl diyeyim? Erkekler için kurallarından arındırılmış bir yer denilebilir. Yani tabii ki kurallar var ama yani diğer ülkelerdeki bu işte kumarhanedir. Mesela Türkiye'de öyle kumarhane yok. Yasal değil. E siz gidip de dışarıda, yani şu an benim oturduğum yerde oturup da esrar içemezsiniz. Burada serbest. E burada striptiz kulüpler falan da serbest. Onu da geçtim. Bayağı şu arkamda görmüş olduğunuz caddede e, akşamüstü hava kararmaya başladığı zaman hanımefendiler çıkıyor ve müşteri arıyorlar. Ne için arıyorlar? Tabii ki de seks ticareti için. Yani onlar para kazanıyorlar bundan. Ve e, özellikle Avrupa ve Amerikalılar için komik rakamlara burada çalışıyorlar aslında. E, bu ne oluyor? O zaman bu şehir tamamen erkekler için dizayn edilmiş bir şehre dönüşüyor tabii ki de. Ya o yüzden tüm samimiyetimle söyleyeyim. Eğer ki e, buraya çift olarak gelmek istiyorsanız bence çok böyle çift olarak gelinecek bir yer değil. Yani ben burada hanımefendi arkadaşlarımla da hani zaman geçirdim. İşte bir yerlere gittim, işte aquaparklara gittim, ne bileyim farklı farklı yerlere gittim. Yani pahalı. Bir mantığı yok yani. Eğer ki çift olarak geziyorsanız Phuket'e gidin, Koh Phangan'a gidin ya da Phi Phi Adalarına gidin ya da hani diğer taraflara gidin. Bu bölge çiftler için uygun değil. Yani burası kadınlar için güvenli ama uygun mu değil. Yani gelseniz burada kendini, yani size yönelik kolay kolay bir şey bulamayacaksınız. Ben samimiyetimle söyleyeyim. Yani dürüst olmak zorundayım. Burası tamamen erkekler için dizayn edilmiş bir şehir. Böyle düşünebilirsiniz. Peki Batucuğum, buraya gelmek istiyoruz. Ben arkadaşlarımla da tek bir şekilde buraya geleceğim. Ne tavsiye ediyorsun? Şimdi arkadaşlar burada sezon biraz daha pahalı geçiyor. Yani mesela Bangkok öyle değil ama buranın sezonu biraz daha pahalı geçiyor. Ama off season'da, yani sezon bitişinde, mesela şu an tam olarak hangi aydayız? Mayıs ayındayız. Mayıs'ın sonuna doğru geliyoruz. Artık günlerim şaştı. Kaç gündür evde edit yaptığım için tarihi unutmuşum. Yani Mayıs ayının sonuna doğru buraya geldiğiniz zaman muson yağmurları var mı? Var. Ne kadar var? Yani haftada bir, bazen iki haftada bir, bir gün tam gün yağmur yağıyor. Onun dışında gün içerisinde akşama doğru ya da geceye doğru birkaç saat yağmur yağabiliyor. Ama onun dışında Bomboş, rahat rahat gezebildiğiniz, her yerde rahat rahat oturabildiğiniz ve çok rahat pazarlık yapabildiğiniz bir yer. Ne için pazarlık yapacaksınız? Masaj için mesela. Ya normalde buradaki masajlar üç yüz elli dört yüz lira saati. Yani şu anda iki yüz liraya masaj yaptırıyorsunuz. Bir saat masaj yaptırıyorsunuz. Thai masajı iki yüz lira. Yani bu da bedava gibi bir şey. Thank you so much. No. No. Four. Six. <laughs> Eight. Tatlı bir çocuk geldi. Bir şey satmaya çalışıyordu. Şimdi abi burada ucuza masaj yaptırıyorsun. Yani iki saat masaj istiyorsun. dört yüz liraya masaj yaptırıyorsun ve yani böyle şey gibi çıkıyorsun, böyle sütlaç gibi çıkıyorsun, böyle keşkül gibi çıkıyorsun, yumuşacık çıkıyorsun yani. Ama masaj yaptıracaksanız öyle sahil tarafında, yani beach tarafında, şöyle arka tarafı kaldırayım şöyle. Şu tarafta yaptırmayın arkadaşlar. Yani bu sahil tarafında masaj yapıl-, yaptırılmaz. Zaten yani hepimiz biliyoruz. Yani merkezi yerler daha pahalıdır. Merkezi yerlere hiç girişmemize gerek yok. Daha arka sokaklara gidin. Bir iki arka sokağa gittiğiniz zaman zaten fiyatlar düşmeye başlayacak. Zaten konakladığınız yer biraz daha içeri taraftaysa zaten siz keşfedeceksiniz. Ama iki yüz liradan fazla, yani iki yüz bahttan fazla para vermeyin masajın saatine. Bu birincisi. İkincisi, eğer ki şöyle, e, rooftop'a gideceğim ben, güzel bir manzarada yemek yiyeceğim falan diyorsanız, hani deniz manzarası istiyorsanız burada ilginç bir kural var arkadaşlar. Güzel mekanların s-, hani böyle denize bakan, manzaraya bakan taraflarındaki masaların hepsinde bir kural var. iki bin bahttan aşağı harcayamazsın. Bu da ne demek oluyor? Şu anki kura baktığım zaman iki bin iki yüz lira gibi bir rakam. Minimum harcaman gereken. Yoksa oraya oturamazsın arkadaşım. O yüzden daha iç tarafa oturturlar seni. Uzaktan insanların arasından manzarayı izlersin. Öyle keyif yapamazsın. Burası bu konulara uyanmış ve çoğu mekan böyle. Çoğu mekanda örneğin, e, mesela Bangkok'ta da bu böyleydi. Burada da böyle. Hani güzel işte ne bileyim lüks bir otelin rooftop'unda işte ellinci katında partiler yapılıyor diyelim, tamam mı? Ve sen de diyorsun ki ya ben bir kere şöyle kendimi şımartıp parama kıyacağım, gideceğim rooftop'ta bir partiye katılacağım. Hatta yemek yiyeceğim. Hatta kız arkadaşımla gideceğim diyorsun ya. Gideceğim, güzel bir yemek yiyeceğim. beş bin bahttan aşağı hesap ödersen ya da giriş ücreti ödersen almıyorlar seni cam kenarına. Yani bin, bin bahta falan böyle hani tam girişten hemen sağa <laughs> oralara yerleştiriyorlar sizi. O yüzden yani eğer ki lüks, ultra böyle bir şeylerin peşine düşüyorsanız bilin ki daha çok maliyeti olacak size. Yani normalinden de daha çok maliyeti olacak. Bunu unutmayın. Çünkü bazı yerlerde sadece giriş ücreti için beş bin baht istiyorlar. O yüzden naçizane tavsiyem hiç lüks yerlerden kaçının. Daha samimi, daha böyle keşfedilmemiş yerleri, e, keşfetmeye çalışın. Çünkü şöyle, Burada merkezi bir yerde bir pub'a gidiyorsunuz ya da bir bara gidiyorsunuz. Yani çok kalabalık, her şey çok pahalı ve sürekli sizi sömürmeye çalışan bir sistem var. Bir sokak arkaya gidin, yani bir cadde arkaya gidin. Ara sokaktan geçin şöyle. Herhangi bir mekan bulun. Ya istediğin isterseniz striptiz kulübü olsun. İnanın çok fark ediyor. Neresi olursa olsun, tarz ne olursa olsun sizin kesinlikle gitmeniz gereken yer ana caddeden değil, bir üst ya da iki üst caddeye gitmeniz gerekiyor. Çünkü oralarda adamlar müşteriyi o kadar rahat bulamıyorlar. O yüzden sen daha değerlisin. Senin mutluluğun daha değerli. Geliyorlar sana nasılsın, iyi misin, her şey yolunda mı gibi gibi soruyorlar. Nereden öğrendim bunları? Bir arkadaş söyledi. Ben gitmedim. <laughs> Gerçekten bu arada ben gitmedim. Burada tanıştığım bir tane İngiliz abi söyledi bana. Abiden kastım da yani amca da diyebilirim de. Yani altmış küsür yaşlarında bir abimiz burada uzun zamandır yaşıyormuş ve o anlattı bana. Yani dedim ki nedir ya, hani bunun olayı nedir? Ondan öğrendiğim ve buradaki yaşayan insanlardan öğrendiğim her şeyi size aktarmaya çalışıyorum ve bunların üzerine kendi tecrübelerimi aktarıyorum tabii ki. Ama dediğim gibi eğer ki abi ben bekarım ya, benim şöyle sadece erkeklere özel böyle dizayn edilmiş bir şehre gitmeye ihtiyacım var dersen burası tam sana göre. Çünkü burası çılgınlık şehri. Ya burada herhangi bir sorumluluğun yok. Yani bugün gidip herhangi bir bara içip sıçıp dağıtıp yarın hiçbir şey olmamış gibi hayata devam edebiliyorsun. Ve o yani dünkü mekandaki insanlar seni görse bile umursamıyor. Yani o kadar kimsenin umurunda olmayan bir yer. Yani çünkü herkes eğlencesine bakıyor. Ya burası tamamen eğlence odaklı. Tamamen haz odaklı. Yani bu alkol anlamında, işte kenevir anlamında ya da ne diyebiliriz bunu? Tamamen işte eğlence anlamında ya da kadınlar anlamında tamamen böyle dizayn edilmiş bir şehir. Buna göre gelin buraya. Şimdi ben size bu şehri tanıtacağım. Nerelere gidiliyor, nereleri var? Bunlardan bahsedeceğim. Şöyle genel bir özet geçmek istedim. Mümkün olduğunca da bu anlatımlarımı yaparken böyle videolar eklemeye çalışacağım. Oralara böyle videolar ekleyeceğim ki hani gözünüzde de bir canlandırabilin diye. Umarım böyle güzel videolar çıkartabilirim. Çünkü şu an daha henüz çekmedim, onları çekeceğim. Pattaya'yı Pattaya yapan en büyük şeylerden birisi gece hayatı. Gece hayatı dediğimiz zaman da gece kulüpleri geliyor aklımıza. Peki burada hangi gece kulüplerine gitmeniz lazım? Nerelerde eğlenmeniz lazım? Çok kısa. Walking Street. Walking Street ve arkasındaki caddelere bakarak buradaki gece hayatını takip edebilirsiniz. Gerçekten çılgın bir gece hayatı var ki zaten Walking Street'e özel baştan sona bir video yapacağım. İkincisi, direkt benim de ikinci video olarak çekeceğim kısım şu an benim bulunduğum sahil tarafı. Buranın arka tarafında e, yine e, daha eğlence yerleri var ama Walking Street kadar böyle çılgın değil ama yine böyle işte bilardoların olduğu, bilardolar var işte gidiyorsun abi diyorsun ki ben bilardo oynamak istiyorum, bir tane bira getir bana, bir de bilardo oynayacağım, bana bir tane hani oyuncu yolla. Abi bir tane hanımefendi geliyor, senle birlikte bilardo oynuyor, sohbet ediyorsunuz, oyununuzu oynuyorsunuz, öyle tek kişiyim bilardo oynayamam gibi şeyleriniz yok.
Bu arka taraf var. Bu sahil bölümü var. Burası da ikinci kısım. Üçüncü kısım iç bölümdeki farklı mekanlar var. Belli böyle buranın yerellerinin falan böyle özellikle gittiği, sürekli gittiği yerler var. Daha uygun fiyatlılar ama ne olursa olsun siz gittiğiniz zaman size daha pahalıya gelecek. Çünkü şöyle hesap edin. Örneğin Aqua Park'a gittim. Ben beş yüz elli baht ödedim. Yanımdaki hanımefendi buralı diye iki yüz elli baht ödedi. Ve bunu açık açık bilet, bilette görüyorsun. Yani bunu açık açık senin gözüne sokuyorlar. Yani bunu kabul etmek zorundasın. Sen pahalı ödeyeceksin abi. İki katına kadar pahalı ödeyebilirsin. Bu çok normal burada yani. O yüzden çok yerel yerleri buradaki turistler tercih etmiyor. Onun dışında neler var? Buradaki bu bahsettiğimiz shoplar var. İşte weed shoplar var, kenevir shoplar var işte. Ee, oralarda zaten her yerde var. Sahil tarafındakiler biraz daha pahalı. Nasıl pahalı? İşte örnek veriyorum. bir gramını işte üç yüz elli bahttan başlıyor. altı yüz elli baht, yedi yüz baht, sekiz yüz baht gibi bir paraya alırken iç kısımlara gittiğiniz zaman, buradan iç bölümlere gittiğiniz zaman satın alacağınız ürünün fiyatı iki yüz bahta falan düşüyor. İşte ne bileyim kampanya yapıyorlar. Adam diyor ki sana gel diyor beş gram al diyor, yedi yüz bahtı sana vereyim diyor. İşte is-, ister misin senin için sarayım diyor falan falan. Bunun sonu yok yani. Aynı zamanda bu kafelerde neler var? İşte ya ben hiçbirini denemedim de işte jelibonlar var, cookie'ler var, bu tarz şeyler var böyle. İşte bir, bir kornet gibi böyle farklı farklı külah gibi şeyler var böyle farklı tatlılar. Farklı farklı ürünler var. Kendi içlerinde şeyler var. Ee, işte ne kadar olduğu yazıyor içinde. Kaç miligram işte ne, neyi varsa o yazıyor. Ve buradaki genelde çoğu yer işte ben bunlardan hangisini ya ben de geldim burada tabii ki de denedim. Ee, hani içtiğim oldu. Burada Bangkok'ta ilk başta denemiştim. Çünkü yani Bangkok'taydım. Herhalde bir yirminci günüm falandı. Arkadaşımla konuşuyordum. Arkadaşım şey dedi yani gel gitmişken oraya dene. Hani kullan. Çünkü bir daha zaten yolun düşmeyecek bu tarafa. Hani dene, denersin en azından. Ben öyle bir yere gitmiştim. Denk adında. Aa, ve İngiliz birisi işletiyordu ve aşırı bilinçliler abi. Yani adamların yirmi tane yirmi beş tane şubesi var. Bütün personelleri eğitimden geçiyor ve eğitim şu. Siz içeri girdiğiniz zaman size sordukları şey şu. Bir, daha önce kullandın mı? İki, size farklı farklı sorular soruyor. Daha önce kullandıysan işte ne kadar kullandın, ne sıklıkla kullandın, neler kullandın, nasıl yapıyorsun, nasıl ediyorsun, seni ölçüyor, tartıyor. Hiç bilmiyorsan zaten sen şey diyorsun. Diyorsun ki ben uyumak istiyorum. Tamam diyor, al sen bunu kullan. İşte ben eğlenmek istiyorum. Tamam al şunu. Ne kadar kullanayım? Şu kadar kullan. Ya da bekle ben senin için hazırlayayım gibi gibi şeyleri var. Çünkü buraya gelen, yani adam belki Avrupa'dan gelmiş, altmış yaşında amcamız, elli yaşında amcamız orada kullanmamış belki. Buraya geliyor diyor ki ya ben kullanacağım. Neymiş abi bu? Anlat bakayım bana dediği zaman herkes bilinçli bir şekilde yaklaşıyor. İngilizceleri de gayet iyi zaten. İyi olmasa da siz hani sizin iyi değilse de Translate'ten falan destek alabilirsiniz. Adamlar bu konuda çok anlayışlılar ve hiçbir sorun yaşamazsınız. Bunun dışında ne var? Masaj var. Masaj kültürü var. Gerçekten burada birçok masaj yeri var. Düzgün bir masaj yeri bulmak çok önemli. Ben çok farklı yerlerde masaj yaptırdım. Şansa şu anda bir yer buldum.
iki yüz baht saati. Gerçekten kadın çok iyi. Yani üç yüz bahta, üç yüz elli bahta da masaj yaptırdığım vardı saati. Ben böylesini görmedim. Bu merkezilikle alakası yok. Tamamen kişiye özel. Yani şahsın, e, yeteneğiyle alakalı bir şey. Mekana güvenerek gitmeyin arkadaşlar. Bu biraz şans işi. İnternetten biraz yorumlara bakabilirsiniz ama biraz da şahsi bir şey. Yani ben de o yüzden kendi, e, gittiğim yeri öneremiyorum size. Ama çok kurcalamayın. Ne kadar ucuzsa o kadar iyidir. Çünkü üç yüz elli dört yüz lira vereceğinize bir saatine gidin iki tane farklı yere birer saat yaptırırsınız. İki tane farklı yer keşfetmiş olursunuz. İki katı masaj yaptırmış olursunuz. Naçizane benim size tavsiyem. Evet, genel olarak böyle. Yani genel olarak Pattaya'nın asıl amacı o arkadaşlar. Yani benim de burayla alakalı üreteceğim içerikler zaten tamamen bununla alakalı. Çünkü buranın olayı bu. Yani çok gördüm. Yani mesela şey gördüm burada. Buradan bir yarım saat mesafe uzaklıkta işte buzdan yapılmış heykellerin olduğu bir yer yapmışlar. Böyle bir gezebiliyorsunuz beş yüz elli bahta. Ya sonra dedim ki ya Pattaya'ya gelecek adamın bununla ne işi var zaten ya. YouTube'a dedim bununla alakalı bir içerik üretsem çıkmayacak. Yani böyle bir yer arayan adamın da karşısına çıkmayacak. Çünkü Pattaya'da anlatabiliyor muyum? Sonra dedim ki ya ele bunları Batu. Burası gerçekten neye hizmet ediyor? Buraya kim geliyor? Buraya abi daha çok erkekler geliyor. O zaman ne üretmem lazım? Buraya birisi geldiği zaman, bir erkek geldiği zaman buraya ne yapar? Bunu üretmem lazım. Ya inanın yaklaşık iki haftadır buradayım. Pattaya ile alakalı nasıl içerik üreteceğimi de düşünüyorum bir yandan. Yani diyorum ki aa şuraya da gideyim, aa şuraya da gideyim, şunu da yapayım, bunu da yapayım. Ama şimdi bu, buranın bir şeyi var. Hani burası neden yapılmış? Hani bu şehir neden yapılmış? Neye hizmet ediyor? Sonra dedim ki evet. Hani konudan çok uzaklaşmamak lazım. Gerçekten Pattaya ya gelecek olan insanların belli aradıkları şeyler var. Buna hizmet ediyor burası. O zaman ben de bunu dibine kadar elimden geldiğince araştırıp fiyatlarına kadar her şeyini araştırıp sizlerle paylaşacağım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Genel olarak ben böyle, benim için şu anda kamerayı karşıma koyup sürekli bu iki haftada keşfettiğimi size anlattığım bir video oldu. Ama araya da elimden geldiğince videolar koymaya çalıştım. Umarım keyifli olmuştur. Bundan sonraki videolarda zaten işte Walking Street'i gezeceğiz. Buradaki sahili gezeceğiz. Ondan sonra daha içerideki mekanlara gideceğiz. Böyle bir keşfedeceğiz burayı. Nedir, ne değildir, ne yapılır, ne edilir gibisinden bir keşfedeceğiz hep birlikte. Umarım siz de çok eğlenirsiniz. Bu yeni seri hoşunuza gider. Valla ben Pattaya'yı sevdim. Ha, açık söyleyeyim. Burada uzun süre yaşamak mantıklı mı? Değil. Yani buraya iki hafta gelseniz iki hafta yeterli. Ben iki haftadır buradayım, artık sıkıldım. Her yerini keşfettim. Küçük bir kasaba çünkü. Yani küçük bir yer çünkü. Bakmayın yani çok büyük bir yer değil. Yani Bangkok'u özlüyorum. İnanın bir Bangkok'a uğrayacağım zaten. <laughs> Buradan gitmeden önce. Bir Bangkok yapacağım, ondan sonra Malezya'ya geçeceğim. Zaten gözlüğüm gözlüğüm birkaç tane eşyamı orada unuttum. Onları almam lazım. Hem orada birkaç tane arkadaşım var. Onlarla da görüşeceğim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.